Oo, oo. Tehlike geçti sevgili Adonia. Evet, burası güvenli bir yer. Hem de çok güvenli.
Bu sevgili Maximilian'ın beni ilk kurtarması değil. O benim hem ruhumu hem de cismimi kurtardı.
Bunu biraz açar mısınız efendim?
Ben Teslis fikrine inananlardan biriydim. Teslis inancını yayıyordum. Bir gün Romalı askerler bir toplantıda konuşurken beni yakaladı ve ölüme çok yaklaşmıştım. Ancak Maximilian Hazretleri bir bahane bulup hayatımı kurtardı. Bu tanışıklık benim tek Tanrı'ya inanmamı beraberinde getirdi. Onunla uzun süren konuşmalar yaptık. Bu yolla ondan çok şey öğrendim. Galus, efendinin kıymetini bil. O çok büyük bir adamdı.
Kıymetini biliyorum efendim.
Şu halde sen onun hakkında da çok şey biliyorsun.
Ben Yunanlı bir köleyim. Efendim Maximilian'ın babası beni satın alıp evine götürdüğünde ben 14-15 yaşlarındaydım. O İmparator Hadrianus'un çok güvendiği önemli bir senatördür. Ben Maximilian'la beraber büyüdüğümüzü söyleyebilirim. Maximilian çok zekiydi. Babası eğitimi için en iyi öğretmenleri tuttu. <laughs> Böylece farklı milletlerin bilim, teknik ve kültürlerinden en iyi bir şekilde haberdar oldu. Bütün bunlar Maximilian Hazretlerinin Romalı tanrılardan ve onların barbarlığından yüz çevirmesine neden oldu. Philadelphia'dan Dakyanus'un başdanışmanlık teklifi gelince bunu Roma'dan uzak kalmak için iyi bir fırsat olarak gördü ve teklife olumlu bir cevap verdi.
Anlıyorum. Ve kaderi Philadelphia'da bütünüyle değişti.
Çok yorgun görünüyorsun. Bir ağacın altında dinlenmeye ne dersin?
O Philadelphia'ya Romalıların cinayetlerinden uzak kalmak için geldi. İşlenen cinayetler orada işlenen cinayetlere rahmet okutturacak nitelikte. Dakyanus'un cinayetlerini gördüğünde acaba niçin tekrar Roma'ya dönmedi? Hı?
Çünkü Dakyanus hiç vakit kaybetmeden onu kızıyla evlendirdi, o da kalmak zorunda kaldı tabii. Helen de çok geçmeden tek tanrıya inananların safına katıldı.
Demek Maximilian çok daha önceden Roma tanrılarına yüz çevirmiş ve tek tanrıya iman etmişti. Ve hidayete erdi.
Evet, kendisi hiçbir zaman Olympus tanrılarına inanmadı. Her zaman hakikati aradı.
Tevrat ya da İncil eline geçmemiş miydi?
O yaratıcısını tanıyordu. Ancak ondan gelecek bir hidayet, bir işaret, bir kitap bekliyordu. Onları okumuştu tabii. Ancak okudukları muharref metinlerdi. Ve onlarda aradığı katıksız gerçeği bulamıyordu. Halk arasında gezer, yoksullara yardım ederdi. Bu gezilerinden birinde ben de vergi memurlarının, Dakyanus'un vergi memurlarının vahşiliğine bizzat tanık oldum.
Hadi söyle. Paraları nereye sakladın? Konuş diyorum sana. Konuş. Hadi konuş.
Bırakın onu!
Bırakın!
Bırakın gitsin!
Ona dokunmayın!
Hayır! Hayır yapmayın! Ne olursunuz yapmayın!
Ne olur yapmayın!
Durun! Durun!
Bırakın onu!
Hadi söyle. Nereye sakladın paraları? Konuş. Konuş diyorum.
Lütfen bırakın!
İnsaf edin!
Konuş.
Söyledim ya, hiç param yok.
Hadi konuş.
Olsa size verirdim, hiç param yok.
Verebildikleri her şeyi alın. Ve burada toplayın. Hadi. Sen de durma, vur.
Konuş. Konuş diyorum sana. Konuş.
Daha hızlı vur.
Hadi konuş. Paraları nereye sakladın? Konuş. Hadi konuş. Konuş diyorum sana.
Vergilerinizi eksiksiz ödemeli, mazeret uydurmamalısınız.
Paraları nereye sakladın? Konuş sana.
Aksi takdirde sonunuz böyle olur.
Sen böyle daha çok dayak yersin. Konuş hadi.
Vur!
Hadi konuş.
Vur!
Ah.
Burada neler oluyor?
Biz vergi memurlarıyız. Bu adam vergi ödemek istemiyor.
İstemiyor mu yoksa parası mı yok?
Bu bizi ilgilendirmez. Biz vergi memurlarıyız. Yardım memurları değiliz. Anlaşıldı mı? <laughs>
Onu hemen serbest bırakın.
Bekle biraz. Siz kimsiniz?
Bir ast üstüne itaat eder, soru sormaz. Onu hemen serbest bırakın. Hadi çabuk.
Ben büyük kumandan Diokletianus'un vergi memuruyum. Senden emir almam.
Öyle anlaşılıyor ki seninle başka bir dilde konuşmamız gerekecek.
Hayır.
Durun.
Sizin çok nazlı ve el üstünde yetiştirildiğiniz belli. Siz benimle başka dille konuşamazsınız.
Hadi öldür! Öldür onu!
Öldürün onu!
Hadi öldür onu!
Hadi!
Öldür!
Ne duruyorsun? Öldür!
Öldür! Hadi durma!
Öldürseniz onu!
Durma!
Öldürün!
Öldür! Hadi öldür!
Öldürün!
Öldür onu!
Hadi!
Öldür onu!
Beklemeyin artık, öldürün onu!
O çok acımasız biri, öldür onu!
Öldürün onu!
Öldür onu!
Öldürün onu!
Hadi öldür onu!
Hadi!
Öldür!
Ne duruyorsun? Öldür!
Öldür! Hadi durma!
Öldürseniz onu!
Durma!
Öldürün!
Öldür!
Öldür onu!
Hadi öldür onu!
Şimdi adamlarını da yanına al ve buradan defol git. Hadi!
Efendim! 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 Aman tanrım, aptallar, o Diokletianus'un damadı Maximilian'dır efendim. Bunun hesabını vereceksin.
Toplanın, gidiyoruz. Hadi!
Defolun!
Defolun buradan!
Zalimler!
Hadi defolun gidin!
Sizi zalimler!
Gidin artık! Gidin! Sizi görmek istemiyorum!
Sizi istemiyoruz!
Bir daha gelmeyin!
Sizi istemiyoruz.
Size! Bir daha asla dönmeyin!
Gidin buradan!
Gidin buradan!
Gidin buradan!
Gidin artık! Defolun!
Defolun gidin!
Defolun!
Bir daha gelmeyin
Zalimsiniz siz!
İstemiyoruz zalimler!
buralara!
Gidin!
Defolun! Gelmeyin!
İstemiyoruz sizi!
Defolun diyoruz, anlamıyorsunuz!
Vahşiler!
Defolun!
Gidin buradan!
Bu olay Maximilian'ın o saygıdeğer ihtiyarla tanışmasına vesile oldu. Maximilian çok ağır bir yara almıştı. Maximilian'ın uğruna dövüştüğü bu ihtiyar kendini ona borçlu hissettiği için Maximilian Hazretlerini onun evine götürdü. Büyük bir maharet ve ciddiyette tedavisiyle uğraştı.
Hayır, hayır, hayır. Dinlenmelisiniz. Hareket etmeniz çok, çok tehlikeli. Yaranız çok ağır.
Galus, Galus,
Ben buradayım, ben buradayım.
gecikmemiz Helen'i endişelendirmiştir.
Ben gidip ona haber vereceğim. Siz dinlenin, içiniz rahat olsun efendim.
Joan'ın ve diğer dostlarıma gözlerini dört açmalarını söyle. Diokletianus onlara beni sorarsa idari işler için Philadelphia dışında olduğumu söylesinler. Bana yardım etsinler.
Emredersiniz efendim, hiç merak etmeyin. <laughs> Ben yakında dönerim. Efendime iyi bakın. İşte bu olay tek Allah'a iman eden o ihtiyarla tanışmasına vesile oldu.
Yaranın üzeri çok iyi kapanmış.
Beni bağışlayın. Kendileri için bundan fazlasını yapamadım.
Hayır, gayet iyi. Bunu nereden öğrendiniz?
Bu baba mesleği. Tabii Romalı tabiplerin bilgisiyle karşılaştırılacak düzeyde değil.
Size bunu kim yaptı? Lütfen söyleyin bana.
Önemli değil efendim. Yüzyıllardır insanlıktan nasibini almamış bu Romalı vahşilerin kırbaçları merhametsizce üzerimize iniyor. Biz bunlara alıştık artık. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Ben bir Romalı olarak sizlerden çok özür diliyorum.
Biz Romalılar kendimizi dünyanın en medeni insanları olarak kabul ederiz. Gelin görün ki en vahşi yöntemlere başvuruyoruz.
Siz diğer Romalılardan bütünüyle farklısınız.
Bizim aslında diğer Romalılardan pek bir farkımız yok.
Hayır, hayır. Bu kesinlikle doğru değil. Size bir soru sormama izin verir misiniz?
Hı hı. Tabii sor.
Siz o Romalı'ya yardım edecek yerde niçin onunla savaştığını söyler misiniz?
Bunu ben de bilmiyorum. Ancak bildiğim tek şey zalimlerden yana olmamak. Belki de bu doğuştan gelen bir eğilimdir. Açıkçası bilemiyorum.
Ancak dünya sevgisi ve içindekilerden yararlanmak da doğuştan gelen bir şey. Niçin bu doğuştan gelen eğilim doğrultusunda çalışmıyorsunuz siz?
Peki sizin iyi ya da kötü eylemleriniz için iyi bir nedeniniz var mı?
Ben karşılığını almadan hiçbir eylemde bulunmam. İster iyi ister kötü olsun, bütün eylemlerimin karşılığını göreceğime inanıyorum. Bunun aksi olsaydı, benim için hayatın hiçbir anlamı olmazdı. Asla olmazdı, asla.
Bu iyiliklerin karşılığını kimden alıyorsun?
Köle ya da hizmetkarlarınız ödüllerinizi kimden alır? Söyleyin bakayım.
Sahibinden.
Efendisinden, yani sizlerden.
Ben de ödülümü efendimden alıyorum. Herkesin bir sahibi vardır.
Sen ödülünü inandığın Allah'tan alacağını söylemeye çalışıyorsun. Sana katılıyorum. İyi ya da kötü eylemler için bundan daha iyi bir saik olamaz. Ancak ben tapınaklarda kendi ellerimizle yaptığımız gülünç tanrılar için iyi ya da kötü eylemlerde bulunacak kadar aptal biri değilim. Ben bir tanrının olduğunu biliyorum. Bundan eminim. Ama nasıl bir tanrı ve nerede bunu bilmiyorum.
Benim Tanrım, benim yaratıcımdır. Ama sizin tanrılarınız ya da Romalıların tanrıları insanlar tarafından yaratılmıştır. Hepsi bu kadar.
Hayır, ben senin tanrına da inanmıyorum. Zira Yahudiysen yalnızca kendi kavminin tanrısına inanıyorsun. Okudum, Tevrat'ınız peygamberlere çirkin iftiralar isnat ediyor. Ben bir tanrının gökten yeryüzüne inerek peygamberiyle güreş tuttuğuna ve ona yenildiğine asla inanamam. Ve sen bir Hristiyansan, senin tanrına da inanmak çok zor. Zira Hristiyanların tanrısının da Romalıların tanrısı gibi çocuğu vardır. Bunu İncil söylüyor. Ben bütün kitapları okumaya çalıştım.
Ancak senin bu anlattıkların Hazreti Mesih'in değil, onun takipçilerinin çeşitli maksatlar için uydurduğu şeylerdir. Onlar Romalıları bu dine çekmek için Mesih'in semavi dinini Romalıların maddi dini haline dönüştürdüler.
Yaşlı adam Maximilian'a eski bir İncil'den söz ediyordu. Ama ben o zamanlar bu sözlerden pek bir şey anlamıyordum. Her neyse, o ihtiyarın anlatacak çok şeyi vardı.
Müsaade edin size kendi inancımı anlatayım. Ben bir muvahhidim. Tek bir Allah'a inanıyorum. Benim peygamberim Hazreti İsa'dır. Başkası değil.
İsa'nın tanrısıyla Hristiyanların tanrısı aynı değil mi yani?
İsa'nın Tanrısı diğer bütün peygamberlerle birlikte ondan sonra gelecek son peygamberin de Tanrısıdır.
Bunun dışındaki her şey kendi zihnimizin ürettiği yalanlardır.
Peki bu söylediklerini destekleyecek delillerin var mı, söyler misin?
Çok fazla delilim var. Ancak bunların içinden canımdan daha aziz kabul ettiğim bir kitap var.
Kitabı görebilir miyim?
Tabii, tabii, neden olmasın?
İhtiyar Barnabas İncil'ini Maximilian'a gösterdi ve o bu İncil'i sonuna kadar okudu. Kendileri için o İncil'den bir nüsha yazıncaya kadar da yaşlı adamın evinden çıkmadılar. O hadise ve o kitap Maximilian'ın Hazreti İsa'nın dinini kabul etmesine neden oldu. Ve de o da hemen kabul etti.
Gallus, Maximilian gerçekten de Tanrı'nın yakın ve sevgili kullarından biridir. O bana Hazreti Mesih'in anlattıklarıyla bugün onun dinini tebliğ edenlerin anlattıkları arasındaki farkın büyük bir ağaçla küçük çalılıkların arasındaki fark kadar olduğunu söylemişti. <sighs> Bazı güllerin kokusu çok uzaklardan da duyulabilir Gallus.
Umarım Romalılarla kurmuş olduğumuz bu bağ ebedi olur. Müsaadenizle şimdi sizlere Yahudi kavminin hediyelerini takdim etmek istiyorum.
Sizlere layık olmayan bu hediyeleri Yüce İmparator Hadrianus ve onun buradaki temsilcisi Ekselans Diokletianus'la olan dostluğumuzun bir nişanesi olarak kabul buyurun efendim.
Biz de sizlerin bu değerli hediyelerini bir dostluk nişanesi olarak telakki ediyoruz.
Urşelim'de kavmimizin ileri gelenleriyle İmparator Hadrianus Hazretleri arasında imzalanan anlaşma, zat-ı halinizle yakın bir işbirliğine gitmemizi ve imparatoru karşılama törenlerinde üzerimize düşeni yerine getirmemizi gerektirmektedir.
İmparatorun tebaasından bu hediyelerden başka bir beklentisi yoktur. Bizim de vazifemiz, dini ritüellerinizi ve ticari faaliyetlerinizi serbestçe yapmanızı sağlamaktır. Halkın huzur ve refahını sağlamak Roma İmparatorluğu'nun görevidir. Ancak halkın içerisinde bu huzur ve güven ortamını bozarak Roma'ya ve Roma tanrılarına ihanet eden bazı kendini bilmezler var. Onlarla asla uzlaşmayacağız ve köklerini kurutmak için elimizden gelen her şeyi yapacağımızdan kimse şüphe duymamalıdır.
Ekselansları İsevileri mi kastediyorlar?
Onlar da bizi tedirgin ediyor. Onlar yalancı peygamberleri ve bütünüyle uyduruk kitaplarıyla saflarımıza sızarak dindaşlarımızı yoldan çıkarmışlardır efendimiz.
Ekselansları, kanımca onlarla mücadele etme konusunda daha fazla ve daha yakın bir işbirliğine gitmeliyiz efendimiz.
<laughs>
Hey sen! Arabayı getir çabuk.
Hadi aşağı indirin.
Hadi acele edin.
Bununla onu gizleyebiliriz.
Peki naaşını nereye götüreceğiz?
Onu mezarlığa götürüp gömemeyiz.
Peki babasının evinde gömsek nasıl olur?
Olmaz. İlk bakacakları yer orası olacak. En iyisi onu ormana götürüp gömelim. Daha iyi olur.
Durun! Durun! Affedersiniz efendim. Yolu açın.
Allah şehit Plüton'u müminler ve salihler topluluğuna kabul etsin.
Her şeyi berbat ettiniz. Her şeyi berbat ettiniz. Herkesin gözü önünde asılı duran ölü bir suçlu, hiç kimsenin ruhu bile duymadan ortadan kayboluyor. Peki, lejyon sorumlusu ve özel muhafız alayı kumandanı ne yapıyor? Olayı sadece rapor ediyor. İşte hepsi bu. Sadece rapor. Öyle değil mi?
Ben daha fazla asker ve daha fazla yetki için huzurunuza çıkmış bulunuyorum efendim.
Beni iyi dinle Julius. İmparator Philadelphia'ya varmadan Platon'un cesedini ve Adonia'yı bu 3 gün içerisinde bulmalısın. Aksi takdirde Adonia'nın yerine seni kendi ellerimle çarmıha gererim. Anladın mı? Ayrıca Adonia ve Platon'un cesedini kaçıranları da senden istiyorum.